Stardew Valley'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım falcı nasılmış? Bir nebze sinirliymiş. Hava durumu nasıl? Ee, yarın fırtına ve gök gürültüsü var. Şimdi yarın fırtına ve gök gürültüsü olmasaydı da bir arkadaşımız e, YouTube'da yorum yazmış. Yavuz Anna Y T nickli bir arkadaşımız demiş ki e, bu yağmur totemini iki defa ard arda kullanırsan eğer o zaman e, yıldırımlı yağmur yağıyor. Yani gök gürültülü yağmur yağıyor demiş. E, onu deneyeceğiz. Yarın madem yağmur var, yarın bunu deneriz. Bir sonraki günde e, gök gürültülü yağmur yağar. Pillerimizi doldururuz böylece yine. Şimdi ben çiftliğimle ilgileneyim, görüşelim. Evet dostlar, ben şimdi geldim hemen e, adaya. Saat geç oluyordu. O yüzden koştura koştura geldim. E, şimdi şöyle e, gördüğünüz gibi iridium külçelerimin tamamını aldım. Altın külçelerimin tamamını aldım ve topladığım pillerin tamamını aldım. yirmi iki tane pil topladık toplamda. E, bununla birlikte ben e, şeye gittim, çöle gittim. Çölden e, baharatlı yılan balıkları da aldım kendime. Bitiyordu çünkü bir tane kalmıştı. E, şimdi burayı tamamen fıskiyelerle dolduracağım. İridium fıskiyelerle dolduracağım. Ondan sonra da buraya yıldız meyvesi ekeceğim ama e, ekim işini bugüne yetiştirebilir miyim? Emin değilim. Çünkü yanımda yıldız meyvesi almayı unuttum. O yüzden bakacağız duruma göre. Ben işimi bitireyim, çapalama işimi bitireyim, e, görüşelim. Evet dostlar, ben burayı komple e, bu şekilde fıskiyelerle doldurdum. E, gölevez köklerini de topladım. Onlar olmuştu çünkü. Onları da topladım. E, şimdi çiftliğime döneceğim. Bu gölevez köklerini atacağım tohum üreticisine. E, tohumlarını alacağım. Sonra tekrar buraya gelip ekeceğim. Şimdi siz pili de buraya atalım hatta ya. Pil de burada dursun. Üstünü hızlı ek almıştım. Ekecektim ama e, sonradan vazgeçtim ya. Ürünleri ekmeyince ekmeyeyim dedim. Sonra kaybolacaklar. Şurada yıldız meyvelerini alayım. E, hem serama ekeceğim hem de e, adaya ekeceğim. Yarın zaten e, gök gürültülü yağmur olacak. Şunu koyayım da öyle bayılalım ya, dur. Heh. Gerçi yatağa yetişiriz ya, bayılmayız. Yatağımıza yatalım. Gerçi bugün şeye uğramadık ya. E, tüccar vardı ya. Aşağıda koruğun orada tüccar geliyordu. Ona uğramayı unuttuk. Şimdi bugün yağmur var. Gök gürültülü yağmur var. Ee, bir de benim iki tane şimdi yağmur totemi yapmam lazım ki bakalım doğru muymuş değil miymiş. Ee, şunları yemeyi unuttuk. Hemen yiyelim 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 yiyelim. Şimdi şöyle bir bakalım çiftliğimize. Zararlı mararlı bir şeyler dedi ya.
Bakıyorum. Şunları toplayalım. Şunları toplayalım. Aa, yer mantarı yağı var mı bende? Yer mantarı yağı yoktu bende. Al hadi. Yer mantarı yağı yoktu bende ya, değil mi? Dur bir bakalım. Şuralarda bak. Hadi. Heh. Şuradan bir bakalım mı ya? Varsa burada vardır. Orada değil. Aa, buraya da bayağıdır doldurmuyoruz ha. Varsa burada vardır ki varmış zaten. Şunları da bir ara satmamız lazım ya. Bayağı olmuş burada. Şöyle bir kabaca düzenleyelim. Şimdi siz ne durumdasınız? Oo, siz bayağı olmuşsunuz. Şöyle toplayalım hızlıca. Topla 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 topla. Ne kadar da güzel olmuş buralar ya. Ha, şöyle topladık. Kahveleri atalım. Siz burada olursunuz. Çilekleri ve yaban mersinleri kurutucunun içerisine atacağım. Balçıkça kümesine de girmemiz lazım. Balçıkça lazım değil. Yer mantarı yağı vardı. Bir tane istiyor galiba, değil mi yağmur totemi? Nerede yağmur totemi? Şurada. Bir tane istiyorum. Bir tane kereste, beş tane çam katranı. Biz iki tane yapmayı düşünüyorduk. Bize iki tane lazım da. Bunlar niye hiç şey yapmamışlar ya? Pist, buraya doğru gelin bakalım. Aa, burada şey bitmiş ya. Yumurta, şunu da hemen koyalım. Şöyle kapatalım. Bir ara başlarlar herhalde onlar da bir şeyler üretmeye. Şimdi bize ne lazımdı? Kereste ve kereste ve çam katranı. İki tane yapacaktık değil mi? Bir, iki. Yaptım, deniyorum, merak ettim. Olursa ne güzel. Ara ara yaparız. Bu ne bu? Çiçek tohumu at buraya. Bakıyorum. Aa, önce bir televizyona bakalım. Yarın, e, yarın hava durumuna bakmayı unuttuk. Bir bakalım. Hava durumu açık ve güneşli. Yarın güzel ve güneşli. Adada da burada da güzelmiş hava durumu. Güneşliymiş. Bakalım. Bulutlar toplanıyor. Bir daha yapıyorum.
Yine bulutlar toplanıyor dedi. İki tane yaptım. Bir şey oldu mu bilmiyorum. Yarın göreceğiz. İyi bir balon balığı örneğine ihtiyacım var. Balon balıklarının ürettiği zehir üzerinde deney yapıyorum. Ödül tamam. Bugün ve yarın tutamayız balon balığını. Çünkü balon balığı güneşli havada okyanusta tutuluyordu diye hatırlıyorum. Şu kahvemi atayım şuraya. Şuraya bir bakayım. Bu iki gün boş. Yani herhangi bir doğum günü yok. Ondan sonra Gus'ın doğum günü var. İnşallah Gus'ın doğum gününü unutmayız. Biz buraya ne ekmiştik ya? Ananas mı ekmiştik galiba? Şimdi adaya gidelim. Ben önce buralara ekeyim, sonra adaya gideyim, adada ekelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben buraya yıldız meyvelerimin tamamını ektim. Fıskiyelere, e, gölevez köklerini de bu tarafa ektim. Şöyle de etraflarını şöyle bir çevirdim. Bu çıkan e, çimlerden dolayı falan tarlamız zarar görmesin diye. Şimdi gidiyorum ve adada yatıyorum. Adada ilk yatışımız. Hadi bakalım. Evet, burada tabii televizyon yok. O yüzden televizyona bakamıyoruz. Çiftliğimize gidelim. Şöyle, e, ha, adada değil ama değil mi? Yağmur, e, gök gürültülü yağmur e, bizim şeyde yağacak. Burada yağmayacak. Şimdi gidelim hemen e, oraya bakalım. Neden oraya bakıyoruz? E, hem pillerimizi toplayalım hem de gerçekten gök gürültülü yağmur var mı ona bakalım. Onu da merak ediyorum. Şöyle geç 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 geç. Yağmur kesin yağıyor. Yağmur kesin yağıyor ama gök gürültülü yağmur mu? Bakacağız. Bakacağız. Şöyle gök gürültüsü duyamıyorum. Allah Allah. Şurada bir görev var. Renkli alabalık getirebilir mi? Onlara dayan Pem, onlara dayanamamaya devam et. Onlara sen dayanamamaya devam et. Ee, bugün arabaya da uğramamız lazım. Pazarmış, şu, şu e, tatlı taş meyvelerinden alsak iyi olur. Pilleri toplayayım ben şimdi. Başka şuralarda var. Çok az olmuş ya. Evet, bakıyorum başka. Şurada var bir tane pil. Çok az pil çıkmış. Olsun, sağlık olsun. Ne yapalım? Başka yok ama. Şunları da toplayalım mı? Şöyle. Burada niye bir tane eksik? Neyse. Ben bu arada buraya çiçekler ekecektim de işte ben çiçekleri ekince orada duruma göre işte hani ektiğiniz çiçeğe göre bal verecekti de falandı filandı. Hiç unuttuk bile onları var ya.
Hmm. Şöyle bakalım. Buraya ektik yıldız meyvelerini ama şeyimiz olmuş. Onu da alalım. Eski meyvelerimiz olmuş. Alalım eski meyvelerimizi. Bunları hemen o kutuya koyalım. Sonra satacaklarımız vardı. Onları satalım. Gel bakalım. Sizi buraya atıyorum. Üzerimi ben bir boşaltayım şuraya hemen acilen. Ee, çünkü satacaklarım biraz fazla gelebilir üzerime. Başka yok. Bal nerede? Bal vardı sanki. Bal buradaymış. Buraya attım. Şuraya atayım. Piller bu tarafta mıydı? Şimdi ben pilleri bir yanıma alayım. Şöyle attım. on iki pil alacağım. Altını ve iridiumdu değil mi? Kristalaryum yapmak istiyorum da. Ee, neredeydi onlar? Şurada. Bir de taş istiyormuş. Ee, taş burada değil. Böyle şuradan da yeşimi alsam yanıma. Odunlar, odunlar. Ee, şuradan bana bir tane bir tane sandık yapsan yeter. Aa, varmış zaten. Niye yaptık ki o zaman? Neyse, oldu bir defa. Kaç tane kristalaryum yapabiliyorsun? Nerede bu kristalaryum? Şurada. Taş, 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 taş. Taşı da aldım. Şimdi kaç tane yapabiliyorsun? Oğlum. Heh. beş tane yeter. Olsun. Ya şunu ver bana. Allah Allah. İnadına sandığı bırakıyor ya ya. Bunu sol tarafa doğru koysam olur. Şöyle. beş tane. bir. Yanlış oldu. bir. Ee, şunu alalım. iki, üç, dört, beş. Buraya biraz daha koyacağım ben daha. Şöyle. Güzel. Bunları biliyorsunuz ki e, hatta hemen bugün gösterebilirsem size göstereyim ben. Şu kırk altı taneyi alayım yanıma. Bu kırk altı taneyi alayım yanıma. E, gök gürültülü yağmur falan olmadı ya da ben beceremedim, bilmiyorum. İki tane aynı anda yaptık ama e, o kadar oluyor. Daha fazla olmuyor. E, yağmur totemi için yer mantarı yağları güzel. Yağmur totemi yapılabilir aslında. Şöyle şunu da bırakayım. Şimdi üstün hızlı eki buraya bırakacağız. Yıldız meyvelerini buraya bırakacağız. Tohum buradaydı değil mi? Evet. Şimdi pil yetiyor ama e, iridium yetmiyordu galiba. Şeye de bakalım. Hatta gitmişken çöle de gireriz ruhları iyiyse. Çünkü iridium cevheri lazım bize.
Bugün şansımız yanımızda değilmiş. O yüzden gitmeye gerek yok. Hava durumuna bakalım. Yarın güzel ve güneşli. Tüm gün. Aa, bombalar sana zarar vermez. Madem bombalar zarar vermiyor, bugün e, gidelim biz çöl madenine. Evet evet, çöl madenine gidelim. Şöyle attım. Merdiven de alırız. Hatta kırk altı ile merdiven alalım. E, bu merdivenlerle direkt doğrudan inelim aşağıya. Hiç uğraşmayalım. Hem onu da göstermiş olayım ben size. Götür beni çöle. Pem. Götür. Geldik. Şimdi bu çöl tüccarının değişen stoğunda merdiven ve yanlış hatırlamıyorsam sadece pazar günleri merdiven satıyor. Doğru mu? Evet. Burada. Sadece pazar günleri merdiven satıyor. kırk altı tane satıyormuş. kırk altı tane de iyi aslında. Hiç harcamasak mı ya bunları? Neyse harcayalım ya. Şöyle hızlı hızlı in... Lan iki tane yaptık yanlışlıkla. Bu şekilde merdivenle hızlıca inebilirsiniz katları. Hızlı hızlı iniyorum. Hiçbirisiyle uğraşmıyorum diyecektim. Şuraya bir tane bomba gider ama şimdi. Şöyle gider bomba. Ee, tekrar devam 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 devam. Evet. otuz, yirmi, yirmi üç tane kaldı. yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Merdiven varmış da on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, şurada varmış. Atla yedi. <laughs> Şimdi yedi oldu. <laughs> altı, beş, dört, üç. Aa, bir şey çıktı. Neymiş bu? Tohum üretici. Ey güzel, hadi. Atladım. kırk altı, kırk yedinci kattayım. Son iki tane kaldı. Bu da sonuncusu. Gördüğünüz gibi saat on bir elli olmadan kırk dokuzuncu kata kadar gelebildik. İşte bu da böyle bir şey arkadaşlar. Merdiven bu yüzden önemli. Ben, e, şimdi buradan sonrasını keseyim ben. E, madenden çıkarken görüşelim.
Evet dostlar, doksan dokuzuncu kattaydık. yüzüncü kata indik ve burada bir ödül var bizim için. İki tane iridium fıskiyesi. yüz, iki yüz, üç yüz ve dört yüzüncü katlarda yok. yüz, iki yüz, üç yüzüncü katlarda böyle yüzüncü katta bir tane, iki yüzüncü katta bunun gibi iki tane, üç yüzüncü katta da bunun gibi üç tane ödül oluyor her zaman için. Madem bu kadar yeter artık, e, çıkalım. yüz elli yedi tane iridium cevheri toplamışız zaten. O bizim için yeterli olur. E, alamıyoruz. E, şuradan hemen yakutlarımızı baharatlı yılan balığına çevirelim. Boş yerim açıldı bir tane değil mi? Şu Hindistan cevizini de alayım ben. Hadi evimize dönelim artık. Yeter bu kadar buralarda oyalandığımız. Ee, bu arada galiba yağmur yağıyor değil mi şeyde? Evet. Ama bu yağmur gök gürültülü yağmur değildi. Değil mi? Kandırdılar bizi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şimdi şöyle atıyorum. Ee, altını bir alayım. Önce iridyumları külçeye dönüştürsün. Ondan sonra diğerlerini dönüştürür. Çok da acelesi yok. Ee, bir tane kristalaryum çıktı. Ee, onu da yerleştireceğiz. Şöyle atalım. Başka atacağımız seni de atabilirim. Madenci şekerini de atabilirim. Şöyle sırayla tıklıyorum. Hepsini zaten aynı varsa böyle tıkır tıkır yerleştirecek. Saat on iki olmuş. Şimdi bakırı buraya koyacaktık. Gel bakalım sen. Tohum üretici, yeşim ve kristalaryum. Hemen bunları da yerleştirelim. Tohum üreticini buraya koyuyorduk değil mi? Şöyle koydum. Geriye yeşim ve kristalaryum kaldı. Onları da buraya koyacağım. Kristalaryum, yeşim. Çok güzel. Şimdi bu merdivenler iki yüz üç yüz taneden fazla olduğu zaman tak tak koya koya aşağıya kadar rahatlıkla, e, inebilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı kaynak toplayabilirsiniz. Şimdi şunu da koyalım. Bir bakalım bugün yarın ruhlar nasılmış. Yarın ruhların durumuna göre hareket. Bir çık da geçeyim ya. Allah Allah. Senin arkan yok. İlginç ya. Kedi yatmama izin vermiyor. Yaz mevsiminin sekizinci günü, ikinci yıldayız.
Şimdi bir bakalım. Bazı demiş ki ruhların keyfi yerinde, çok güzel. Hava durumu görünüşe göre fırtına ve gök gürültüsü açık ve güneşli olacakmış adada da. Hemen bunu yiyorum. Kahvemi içiyorum. Bakalım bize ne? Hmm, şöyle bir şey yapalım. Evet, şansımızın olması güzel oldu. Kalk lan oradan. Oğlum niye oturuyorsun? Burada ya bugün Gus'ın doğum günüymüş arkadaş ya. Gus map'te hemen görünüyor mu? Yok, içeride görünüyor. Neyse, akşam yetişirsek hediyesini veririz artık Gus'ın. Yapacak bir şey yok. Ben çiftliğimi temizleyeyim. Adadaki madene gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik cüceye. Merhaba Cüce Bey, bize Elmas Avcısı kitabını bir ver. Şunu almamıza daha çok var. Ee, bakıyorum eline kazdığın taşlardan elmas düşme ihtimali oluşur. Bunu ben bir okuyalım. Ee, ondan sonra şurada bir günlük sayfası varmış. Bize yer gösteriyor. Buraya gidersen eğer orada da bir şeyler var demiş. Devam edelim. Evet dostlar, geldik mi madenin onuncu katına, tekrardan hemen geri dönüyoruz şu kısa yoldan. Bu arada ben e, deniz kızı çizmesi buldum. beş savunma sekiz dokunulmazlık veriyor. Hemen onu giydim, bunu çöpe atıyorum. Çizgili balçıkça var. E, gündelik gömlek var. Bir de ışınlanma totemi çıktı adaya. Valla bence çok da güzel oldu. E, evet, ejder dişi bulamadık ama e, çok güzel hasat elde ettik. Yani çok güzel şeyler topladık. Çok güzel şeyler düştü. Bir de şu tüccarı da açmak istiyorum ben bir an önce. E, evet, açıl abi hemen. Hızlıca açıl. Hop. Tüccar açıldı. Gel bakalım tüccar hanım. İki kemik karşısına gölevez yumrusu veriyor. Ananas tohumu veriyor. Bu magma mantarı karşılığında. yetmiş beş tanesine mango fidanı veriyor. Şimdi oldu. Bir de muz fidanı veriyor. beş tane ejder dişi verirseniz. Şu tarifler için ne veriyormuş? otuz tane kemik lazım. Muzlu muhallebi tarifi için artı bir şans, artı bir savunma, artı bir madencilik veriyor. Muzlu muhallebi. Bunun tarifini alıyorsunuz. Muz, süt ve şekerle yapabiliyorsunuz. İğneli vatoz karşılığında da mount tohumu veriyor. Ee, bir de bu tüccar her ayın sonunda e, galaksi ruhu satıyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Hani bu e, şeyden kırk iki taşı karşılığında alabildiğiniz Bayki'den hani üç tanesini e, işte galaksi kılıcına basarsanız ne oluyordu bu? Bir şey ismini unuttum. Daha güçlü hale geliyor yani.
Unuttum ismini ya. Neydi bu? Galaksi kılıcını gerçek haline ulaştırıyordu. Daha güçlü hale getiriyordu. Onun için galaksi ruhu basmanız gerekiyor üç tane. Bu galaksi ruhlarını ya Bay Key'den alabiliyorsunuz. Bir tanesini kırk key karşılığında alıyorsunuz. Key taşı karşılığında. Bir de o tüccardan her ayın sonunda alıyorsunuz. Ne karşılığında aldığınızı unuttum. Yani ne istiyordu karşılığında onu unuttum ama her ayın sonunda satıyor tüccar. Her ayın son günü satıyor yani. Şimdi şu envanterimizi bir boşaltalım. Şu mumyalanmış yarasa mıydı bu? Bunu satabilirim, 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 satabilirim. Diğerleri bir dursun. Şu gölevez yumrularını ben buraya bırakayım. Şöyle ananası da buraya bırakacağım. Ee, kıyafetim var. Kıyafetimi buraya bırakıyorum. Şunu şuraya atayım. Bunu görünce benim aklıma geldi. Bizde bir e, not gelmişti Bayki'nin o tren gar şey otobüsün oraya bir şey sakladım falan diye. Oraya da gitmemiz gerekiyor bu arada. Bir ara gideceğiz artık. Çizgili balçıkça yumurtası geldi. Bu çizgili balçıkça yumurtası sekiz bin gold. Ee, bunu yapmamızın sebeplerinden bir tanesi de Bay Çizgili Balçıkça'nın kendisi. Şimdi şunu bir sulayalım. Şuraları bir sulayalım. Hı. Artık yatmaya gidebiliriz. Yatalım. Ee, yarın gök gürültülü yağmur var. İridium külçelerimiz doluyor. Belki kristalaryum ya da iridium fıskiye yapabiliriz ikinci seramıza yerleştirmek için. Tamam. Etrafa yayılan demiş. Kitapçı kasabada ne kadar çok mesaj geldi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.